Herkese merhaba arkadaşlar. Birazcık hızlı bir geçiş olacak ama kitaplarımı göstereceğim. Şöyle mimarlık kitabı var. Resim çizmek için sonra trenler var. Hayvanlar var. Başka dakika bir de pandalar var. Sonra şu masallar var. Küçük Pinna Pupi ve Denizin Altın İpi. Bostan ve Gülistan, sonra uçan balon havalarda, Furkan Mevlana diğer Konya'yı geziyor. Sonra Üç Pati en sevdiğim şöyle bir kitap. Sonra Sultan ve Sultan var. Harabe Evin Sırrı, Başarı Avcıları, Haydi Pollyanna, şöyle Pollyanna, şurada şöyle Haydi, Dalisa, şöyle. Sonra burada burası birazcık var. Burada Hello Kitty Pixel'im var. Bir tane tahta kalemim var siyah. Koku şeyim var. Ben bunun içine koku yapıyorum. Kadınlar Günü'nde Bilgehan'ın Kadınlar Günü'nde bunu yapmıştım. Şöyle anneme buraya koymuş. Sonra şöyle bir oyunum var. Bazen oynuyorum annemle. Sonra burada böyle yıldızlarım var. Ve bu kadar kitaplarım. Tabii ki var. Bu kadarını koyabildim. Görüşürüz.